Aralık Kaymakamlığı'nın davetiyle, Kızılay Kan Bağış ekibi bugün Aralık'taydı. Kan bağışı hayat kurtarır temasıyla, sen varsan hayat var etiketiyle yapılan bağışa çağrı, ilçede ilgi gördü.
Merhabalar, kolay gelsin. Ben Aralıklıyım. Herkesi kan vermeye bekliyoruz. Kan vermek güzeldir. Kendi sağlığın açısından hem de karşı taraftaki hasta veya yaralı bir şey ihtiyaç olduğunda kan vermeleri ya da yardımcı olmak daha güzel. Herkesi bekliyorum. Kolay gelsin.
İlçemiz Kaymakamı Sayın Fatih Özcan'ın daveti üzerine şu anda ilçemizde bulunan Kızılay'ın kan bağışı araçlarının yanındayız. Kan vermek için Gençlik Spor ailesi olarak personellerimizle birlikte buradayız. Arkadaşlarımız da içeride sırasıyla ben de dahil olmak üzere kanlarımızı verdik. Herkesi mutlaka ve mutlaka Kızılay'ımıza kan bağışında bulunmaya davet ediyoruz. Unutmayalım ki verdiğimiz her kan mutlaka ve mutlaka bir insanın ve bir canlının hayatını kurtarmaya vesile olacaktır. Teşekkür ediyoruz.
Kan vermek hayat kurtarır. Herkesi kan vermeye bekliyorum.
Size vereyim ben. Şöyle buyurun. Kırmızı alandan başlayın doldurmaya.
Aralık İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak Kızılay'a kan bağışı yapmaya geldik. Tüm vatandaşlarımızı Kızılay'a kan bağışı yapmaya davet ediyorum.
Kan vermek için sırada bekleyen kişiler için toplu bir şekilde söyleyeyim. Biz bu lösemili kan kanseri olan çocuklar için verdiğiniz kanın içinde küçük bir tüp kan alıyoruz. Bunu almamızın sebebi lösemili bir çocuk için test ediyoruz. Eğer uygun görünürseniz bunlar için gidip beyaz kan vermiş oluyorsunuz.
İlçe Kaymakamı Fatih Özcan, kanamalı hastalığı olan bir hastanın, ameliyatta 6-8 ünite kana ihtiyacı olabilmektedir. Bu hastanın, kurtulabilmesi için kan gereksinimi olduğu unutulmamalıdır. Kan bağışının olmadığı bir toplumda, her gün binlerce kişi hayatını kaybedebilir. Bu sebep ile, düzenli kan bağışında bulunmak insanların hayatını kurtarır. Tüm halkımızı kan bağışında bulunmaya davet ediyoruz dedi. İlçede kurum personelleri ve halk, bağış için, hükümet konağı önündeki kan bağış noktasına geldiler.